Kaç yıl geçti sevdamızın üstünden? Saydın mı hiç? Saymadığını biliyorum. Ama üzülme. Ben de saymadım. Evet, ben de saymadım. Bakışlarımızın kaç defa çarpıştığını. Düşlerimiz yağmur bırakırdı. Yanmış duygularımızın tam ortasına. Bilmez miyim sanıyorsun? Kirpiklerin hangi şarkılarla ıslandığını. Ellerimiz daha özgürdü. Sabah sislerine daldığımız günlerde ve baharların süt beyazı duvakları açılırken karanfil kokardı. Başak sarısı saçların. Kaç yıl geçti sevdamızın üstünden. Saymadın, biliyorum. Ama üzülme, ben de saymadım. Peki neden hala kaçamak sözcükler dökülüyor dudaklarından? Ve neden hala kuytudaki ürkek aşıklar gibi bakıyorsun? Neden?
Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yâri de, kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yâri de, kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti.